Afrika Kupası cezalılar, sakatlara rağmen 7 kişilik eksikle Konyaspor'a karşı 3-0'lık bir galibiyetle ayrıldık. Takımımı tebrik ediyorum.
İlk yarı 0-0 bitince ben tekrardan yine Fenerbahçeli olarak bir dedim ki herhalde yani maç kilitleniyor. Maç kilitlenmeye doğru gidiyor.
Kaan Ayhan'ı da çok beğendim. Yani iyice jokerlik işini çok üst seviyeye çıkardı. Sağ bek, stoper, orta saha, sol beke de koyduk bir aralar. Orada da oynadı. Galatasaray'ı çok rahatlatıyor. Ayağına sağlık. Çok beğendiğim bir oyun oynadı Kaan Ayhan. Sacha Boey'u çok fazla aratmadı.
Abdülkerim yani A sınıfı forvet golü attı.
Forvet golü attı hocam.
Yani müthiş bir sol ayak, müthiş bir bitiricilik.
Ndombele geldiğinden beri en iyi maçını oynadı. Hocam bir özelliği var yani pası verip koşmayı çok hızlı bir şekilde yapabiliyor ama uzun metre koşuda hiç yok hocam.
Hani 100 kişiye sorsan 95, 97 belki %100 Davinson Sanchez, Nelson'dan iyi diyecek kişileri bulabilirsin.
Evet.
Ama uyum olarak oyun açısından ben Nelson'la Abdülkerim'i daha çok beğeniyorum.
Hı.
Bu iş hani sanki bu iş bilimsel değil, tamamen Icardi'nin istediğine göre yapıldığını, tercihine göre yapıldığını düşünüyorum.
Tercih. Hı hı. Adam da hocam bulmuş O Ses Türkiye'yi, Tinder gibi kullanıyor. Bakıyor, döndü, süper like mı? Hop gel gündüzle gece olalım. Ryan Donk'tan yardım isteyebiliriz. Seks partilerinde Torreira'yla. Olabilir, bunlar eski dosttur, kullanılabilir. Sayın RÖVANŞ izleyenleri, hiçbir markanın sunmadığı objektif içeriğimize hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımda Alpay Hocam var. Alpay Hocam Galatasaray içeriklerinde ayrı bir istekle olmak istediğini iletti. Bu istekten kaynaklı da Galatasaray'ı Alpay Hocam'la beraber değerlendireceğiz. Normalde yanımda Berat Hocamız olurdu. Burada Alpay Hocam'ın deyimine göre Galatasaray'a övgüler, şeyler, yanlış mıyım hocam?
Doğru.
Böyle şeyler olduğu söyledi. Biz de Alpay Hocam buyurun, Fenerbahçe'nin kalesi olan Alpay Kocataş, buyurun beraber değerlendirelim dedik. Bu hafta içinde Banko 18. haftada çok güzel bir şovumuz vardı. 19. haftanın çekimi de biraz önce yapıldı. Galatasaray videosundan sonra yayınlanır diye düşünüyorum. Çok güzel tahminler yine orada Alpay Hocam'la Berat Hocam güzel şovunu yaptı. İnşallah milli olan Buğra Hocamızdan sonra Alpay Hocam'la Berat Hocam da bu işte artık siftah yaparlar diyoruz. Alıyorum hocam, başlıyorum.
Başla hocam, buyur, dinliyorum.
Şimdi Galatasaray Konyaspor. Galatasaray ilk önce takımımı, oyuncuları, Okan hocamı tebrik ediyorum. Bu kadar eksik Afrika Kupası cezalılar, ne bileyim sakatlara rağmen 7 kişilik eksikle Konyaspor'a karşı 3-0'lık bir galibiyetle ayrıldık. Takımımı tebrik ediyorum. Oyunla alakalı söyleyeceğim 7 eksikle çok üst düzey bir oyun beklemiyordum ama sonuca giden bir Galatasaray olduğunu gördüm. Bu hoşuma gitti.
Mevkisinde oynamayan oyuncular Kaan Ayhan sağ bek oynadı, Barış Alper sol bek oynadı. Yani ilk defa bu bek ikilisiyle oynadık. Kaan Ayhan'ı da çok beğendim. Yani iyice jokerlik işini çok üst seviyeye çıkardı. Sağ bek, stoper, orta saha, sol beke de koyduk bir aralar. Orada da oynadı. Galatasaray'ı çok rahatlatıyor. Ayağına sağlık. Çok beğendiğim bir oyun oynadı Kaan Ayhan. Sacha Boey'u çok fazla aratmadı. Kerem Aktürkoğlu yine son vuruşlarda yine şanssızdı ama ben Kerem Aktürkoğlu'nun hala özel bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Eksikleri vardır tabii ki son vuruşlarda hala bir kaçırmaya yönelik vuruşlar devam ediyor. Galatasaray'ı beğendim, güzeldi. 3-0 böyle kötü eksik olduğumuz bir haftada 3-0'lık galibiyet bize ilaç gibi geldi. Şimdi Sivasspor deplasmanımız var, erteleme maçı. Orada da aynı şekil eksiklerimize dönecek. Sacha Boey, Torreira, Davinson onlar da dönecek. Ben bu haftayla alakalı Galatasaray'ı beğendim. Tebrik ediyorum. Şimdi hocamın Galatasaray'la alakalı sözlerini, yorumlarını merakla dinliyorum.
Ben ilk başta Galatasaray kadrosuna baktığım zaman eksikleri, hani Galatasaray'ın en önemli dinamizmini katan en önemli iki oyuncusunun olmadığını görünce Torreira ile Sacha Boey'un, Galatasaray'ın puan kaybedebileceği, takım olarak puan kaybedebileceği bir maçtı maç önünde. Fakat Galatasaray maça hızlı başladı. İlk yarı Kaan Ayhan'ın 3 tane net asisti yendi. 2 tanesini Kerem yedi, bir tanesini Mertens bence hani vurdu ama ben daha iyi bir vuruş bekliyordum. Kaan Ayhan ilk yarının bence yıldızıydı. Galatasaray'da <clears throat> tüm sezon kesilemeyen ortaların hepsini Kaan Ayhan ilk 45 dakikada kesmiştir. Angelino olsun Kaan Ayhan kadar etkili orta kesememiştir. Zaten Sacha Boey'un özelliklerinde de bu olsa daha farklı bir şey olacaktı. Ama bence Kaan Ayhan ilk yarının tamamen yıldızıydı. İlk yarı 0-0 bitince ben tekrardan yine Fenerbahçeli olarak bir dedim ki herhalde yani maç kilitleniyor.
Hı hı.
Maç kilitlenmeye doğru gidiyor. Çünkü dediğim gibi Galatasaray'ın atanı sıkıntıda, orta saha dinamizmini yapan Torreira yok.
Yok.
Bütün kademelere, arka oyunculara, sprint oyunculara koşan Sacha Boey yok. Öyle olunca da ben Konyaspor'un belki de hani maçı kazanacağını ya da maçı kitleyebileceğini düşünüyordum. Ki maçın kırılma anı yaşanıyor dakika 55 gibi. Yani boş kale denebilecek bir pozisyonda Konyasporlu oyuncu çok yavaş, çok cılız vurarak Muslera başarılı bir kurtarış yapıyor. 10 dakika sonra da zaten Galatasaray kilidi açıyor. Ondan sonra da 90 ve 93'te maçı kopartıyor Galatasaray. Ben Galatasaray'ın ilk golü atana kadar ki oyunu gayet şu kadro özelinde zaten gol de bulduğu yeterliydi. Yani Galatasaray eksik kadrosuna rağmen kazanmayı bildi. Ben Galatasaray'ı tebrik ediyorum. Dediğim gibi ben Galatasaray'ı yani Korkmuşsundur herhalde hocam Kerem Demirbay, Ndombele orta sahası.
Tabii hocam, Ndombele, ona da geleceğim zaten.
Yani ikisini yan yana gördüğün zaman hani bir öne bir de Mertens falan gördüğün zaman bir demişindir hani bir sıkıntıdayız.
Önü bir de Mertens hocam. Aha. Evet.
İlk 45 dakikada Galatasaray pozisyon bulup kaçırınca da ben Galatasaraylıların hani biraz şey olduğunu düşünüyorum ama Abdülkerim yani A sınıf forvet golü attı.
Forvet golü attı hocam.
Yani müthiş bir sol ayak, müthiş bir bitiricilik. Galatasaray ondan sonra da maçı rahat bir şekilde kazandı diyebiliriz. En azından 90'da da golü bularak. Bu arada golde de yani Kaan Ayhan'a bir asist yazılmıyor ama Kaan Ayhan mükemmel kapatıyor yani.
Şutu. Tabii.
Yani mükemmel vuruyor. Bu kaleciye de değinelim mi hocam?
Değinelim hocam. 18 yaşında yine bir Galatasaray maçında piyasaya çıkmış Türk kalecilerden. Neydi hocam? Ne Ertaş'tı?
Deniz.
Deniz Ertaş'tı galiba. 18 yaşında. Yani hocam nasıl şöyle söyleyeyim. Oyun tarzı, kalecilik tarzı, yani sevdiğim bir kalecilik tarzı, böyle oyunu hakim. Bir de Peña'ya da benzettim suratını. Bir Iñaki Peña'ya da benzettim. Yani inşallah kalemizi uzun yıllar, Türkiye milli takım kalesini uzun yıllar koruyabilecek bir kaleci olur. Ama kurtarışları olsun, yer tutması olsun, takıma hakimiyeti, arkadan takıma hakimiyetini çok beğendim. Allah inşallah yolunu bahtını açık eder diyorum genç kardeşimiz için. Bir de Konyaspor'da Moreno adında bir sol açık vardı hocam. Nereden bulmuşlar bilmiyorum. Bir ara 3-4 kişi birden bağlayarak gidiyordu. Son anda Kerem Demirbay mı Ndombele mi dur dedi, indirdi. Konyaspor'da yine bir iki tane iyi oyuncu var diyebilirim ama Konyaspor tam bir Anadolu takımı hocam. Cicaldau, Moreno, Pilt miydi, Plit miydi öyle bir adam. İleride de bir gol forvet vardı, çok beğenmedim. Zaten Umut Nayır'ı da alıyorlarmış kiralık olarak. Tam bir Anadolu takımı, düşmez ama orta seviyelerde bitirir bir takım. Calvo ayrılıyor haberleri var. Konya ile alakalı diyeceklerim bunlar. Fenerbahçe ile oynayacaklar. Zor bir maç. Fenerbahçe'nin rahat bir şekilde kazanabileceğini düşünüyorum bu Konya'ya karşı ama göreceğiz. Galatasaray'a geleyim. Ndombele geldiğinden beri en iyi maçını oynadı. Hocam bir özelliği var yani pası verip koşmayı çok hızlı bir şekilde yapabiliyor ama uzun metre koşuda hiç yok hocam. Hiç yani bir kısa mesafe tık hemen çeviklik olabilir süre oraları çok iyi yapan bir oyuncu.
Yani kısa mesafe iyi.
Bunu da gördük. Pası verdikten sonra bir anda kat edip kendini çok rahat boşa çıkartabiliyor. Dikine oynuyor. Bu maç Ndombele'nin en iyi oynadığı maç diyebilirim. Yeterli midir? Benim için hala yeterli değildir. Ndombele'nin nasıl bir oyuncu olduğunu Tottenham'dadır, Lyon'dadır izlediğimiz için, bildiğimiz için Ndombele'den daha üst düzey performanslar tabii ki bekliyoruz. Ama bir ışık yanmış mıdır? Böyle bir hafif bir parıltı yanmıştır. Bir Nelson'a gelelim. Nelson oynadığı maçlarda Galatasaray hiç gol yememiş hocam.
Yani Galatasaray'da oynadığı bu sezon maçlarda hiç gol yememiş. Bir tanesi galiba penaltıdanmış. Yanlışım olmasın.
Adana maçında yaptı penaltı.
Olabilir. Yani ben Nelson'la alakalı burada Nelson'a çıkıştığım zamanlar da oldu. Ama bu çıkışmamın sebebi bak şans geliyor sana. Davinson'un sakatlığı oluyor. Yani elbet herkese şans geliyor. Orta sahada mesela Torreira olmuyor, Oliveira olmuyor. Ndombele'ye de şans geliyor. Şans geldiğinde böyle Erden Timur'a surat yapmaları yapmasaydın şu an zaten sevdiğimiz Nelson bizim önceki sezonda şampiyonluğun en önemli oyuncusu Nelson devam edecekti. Hala öyle devam ediyor bizim için ama o sezon başındaki o tripleri, tavırları, böyle kıvranmaları sadece benim, şahsen benim hoşuma gitmemişti. Davinson'la alakalı da maç sonu bir yangın oldu. Hani sakat değilim, Okan Hoca karar verecek tarzı bir açıklama ama bunu Kerem Demirbay da yapmıştı. Demişlerdi işte oynamıyorsun, ne düşünüyorsun? Okan Hoca'ya sorun demişti. Yani bu takımda ben rakip takım taraftarı olsam derdim ki mesela işte Davinson'a bak Okan Hoca'ya atıyor, trip yapıyor diyebilirim ama nereden baktığımıza bağlı. Şimdi Alpay Hocam Fenerli, Davinson mutsuz diyebilirsin hocam. Ama ben de Galatasaray olarak bunun normal hani Okan Hoca karar verecek olarak düz olarak da bakarsam böyle yorumlarım. Başka diyeceğim hocam, Eyüp Aydın ilk asistini yaptı. Onu da tebrik ediyorum hocam. Ortayı gördün mü?
Hı hı.
Güzel bir ayağı var.
Güzel güzel maşallah.
Yani güzel bir ayak. Topa ilk değdiğinde asist yaptı. Tebrik ediyorum onu da.
Orada Abdülkerim'i de ben tebrik ederim. Yani golü sevinirken sadece Eyüp'ü gösterdi.
Güzel bir hareket.
Eyüp'ü abilik yaptı.
Abilik. Güzel bir abilik yaptı.
Eyüp'ü öne sürdü. Yani golün aslında mimarı diye Eyüp'ü öne attı. Ben tebrik ediyorum. Ben Nelson'la ilgili bir şey söyleyeceğim sadece.
Söyle hocam.
Ben Nelson'un şöyle değerlendirmek istiyorum. Nelson olduğunu düşün. Takımın en iyi stoperisin. Yani takımın çok iyi bir şampiyon olduğu en az gol yiyen stoperisin.
Hı hı.
Ve önüne Davinson alınıyor.
Evet.
Ve satılamıyorsun.
Satılamıyorsun.
Yaşın genç.
Hı hı.
Oynamak istiyorsun.
Evet. Hocam ben zaten Nelson'un bu şeyine okeyim.
Yani
Bu hani bu oynamak istiyor olabilir, okeyim.
he. Bir de şuna da diyeceğim. Davinson Sanchez hani 100 kişiye sorsan 95, 97 belki %100 Davinson Sanchez Nelson'dan iyi diyecek kişileri bulabilirsin.
Evet.
Ama uyum olarak oyun açısından ben Nelson'la Abdülkerim'i daha çok beğeniyorum.
Hı hı.
Çünkü Nelson daha Davinson Sanchez'in araya girmeleri, önde baskıları, önde Galatasaray'a çıkartmaları falan her şey daha çok okey.
Hı hı.
Ama Nelson, Abdülkerim daha çok oturaklı, daha çok ayağı yere sağlam basan, daha az pozisyon veren bir ikili olduğunu ben düşünüyorum.
Hı hı.
Davinson Sanchez de Galatasaray'ın, çünkü Davinson Sanchez'in de öne baskıya gitmesinden dolayı bir topta arkaya daha çok boşta bıraktıklarını, bunu Ankara Gücü'nde
Hı hı. Manu maçında da oldu. Bir ayağa kaydı. Højlund attı golü.
mesela ve Ankara Gücü maçında da bir kere topa bir Galatasaray'ın 1-0'dan çevirdiği maçta topa bir kere vuramadı.
Hı hı.
Döndü bir top bomboş.
Evet.
Yani bunu Nelson'la yapamıyorsun çünkü Nelson daha haddini bilerek oynuyor diyelim. Daha duruyor savunmada.
Hı hı.
Daha çok Sanchez gibi öne gitmeyerek duruyor. Ben o yüzden Galatasaray'ın Nelson'la daha iyi bir savunma hattı olduğunu düşünüyorum. Bire bire bakarsak Sanchez'in daha iyi stoper olabilir.
Tabii canım. Hı hı.
Ama Nelson Abdülkerim ikilisi bence daha iyi bir ikili.
Hocam onları üçlü oynatmak da ne bileyim yani.
Ya o değiştiremez.
Şu an sistemi değiştiremezsin ama çok üst düzey 3 tane stoperim var. Ve bunların uyumunu biri sol ayak.
İşte biri sol ayak.
Yani ortada Nelson, sağda Davinson, solda.
Sol ayak, evet.
Yani bu sistemi değiştirmek olur ama 3 üst düzey stoper nasıl olacak Davinson dönünce o da Nelson gibi tripler yapacak mı? Biz buradan yine Davinson'a sallayacağız mı bilmiyorum.
Yani Nelson'u çıkartma şansı var mı şu an?
Ya şu an yok. Baktığımızda 18 haftada 9 gol yemişiz ligde.
Gol yememiş.
18 haftada 9 gol yemişiz ve hala Twitter'da bazı avaneler Muslera ile alakalı yok yeşil bidon, bari forması hemen yollansın.
Aynen.
Yani
Yani bugün yine yine vuruş kötüydü sonuçta ama Muslera aldı maçı baktığı zaman.
hı. Hocam
1-0 olsa belki dönmeyecek maç, çıkmayacak top.
Hocam şimdi bütün Fenerbahçe Beşiktaşlara sorsan şu Muslera kaç yıldır var?
Dakika 55'te.
12-13 yıldır var. 12-13 yılda hangi oyuncu Galatasaray'da olmasın diye sorsan Muslera dersin hocam.
Tabii canım, ne dersin?
Böyle bir kalecim var hala bazı bencil mi diyeyim, ergen mi diyeyim, yok Muslera yollayalım, şey yapalım. Muslera oynamak istediği sürece oynamalıdır. Tabii ki yerine bir planlar bir olması lazım çünkü 38-39 yaşına geldi. Ama böyle vefasızlık yok Muslera'dan olmayacak artık. İşte bizi Şampiyonlar Ligi'nde eleten o tarzı şeyler boş muhabbet yani.
9 gol yemiş ya, daha ne olacak?
Onlara da bir değinmek istedim.
Bir de şeyi gördün mü? Okan Hoca şeye geliyor. Florya'ya mı geliyor? Bir yere geliyor.
Hı hı.
Icardi'yi soruyor.
Evet.
İzledin mi videoyu?
Yok hayır.
İzlemedin mi?
Yok.
Geliyor Florya'ya.
Hı hı.
Icardi geldi mi diye soruyor. Yok gelmedi falan diyorlar. Bir suratını şey yapıyor.
Hı hı.
Yürüyor. Video orada bitiyor.
Icardi'ye de gelelim. Şimdi dediğim gibi Davinson'un içinde taraftar, taraf farklarını farklı düşünceler olabilir. Şimdi ben diyelim Beşiktaş veya Fenerbahçeliyim örnek verelim. Icardi'nin bu şeyini görünce derim ki o baba maaşı almamış. Maçlara çıkmıyor. Arabistan'a gelince oynayan Icardi şimdi oynamak istemiyor tarzı şeyler söylenilebilir. Ama hocam ben hani Ümit Kara'nın bir sözü dinledim hocam. Dediği şey şu hani maaşlarda ilk olarak babaların yatar diyor.
Evet.
Hani yatıyorsa ilk babaların yatar diyor.
Yani yapmayacaksın. Kerem'in, Abdülkerim'in falan yapmasın.
Mesela yani onlar yatmaz. Şimdi Icardi'nin ben bu konuda maaş olarak bir sıkıntısı olduğunu düşünmüyorum ama taraftarla iletişim veya rakip taraftarlara da iletişim olarak kötü yapıldığını düşünüyorum. Bir sakatlığı varsa sakat sakat oynuyor. İşte şöyle böyle açıklamaları, kırık varsa yani 2 gün önce söylendi bu. Bütün böyle konuşmalara da çok müsait bir ortamda yanlış yapıldığını düşünüyorum bu iletişim konusunun.
Icardi de Galatasaray taraftarlarında bazılarına böyle oynamıyor, bilerek oynamıyor tarzı düşüncelere de başlamış. Hani yine dediğim gibi iki farklı pencereden bakılabilecek bir şey. Eğer rakip takım taraftarıysanız maaşlar yatmıyor, Galatasaray çöküyor, mutsuzlar, Ziyech'te gitti, gitmek istiyor tarzı şeyler olacaktır. Okan Hocam ne dedi? Yani şampiyonluk yarışında böyle dokundurmalar, şey yapmalar normaldir. Fenerbahçe'de de mesela Tadic bir 3 yapmıştı bir maçtan sonra. Hemen Twitter tayfa Dzeko ile Tadic yangınları yapmaya çalıştı. Bunlar çok normal şeyler. Görürüz daha ilerleyen zamanlarda her şey daha bir berraklaşır, daha net görürüz.
Ve ben sadece Icardi'yle ilgili şunu söylüyorum. Icardi mesela son 8 maçta 2 gol falan atmış. Hani sonuçta bu Icardi'yi oynatmasaydın da 3 hafta dinlendirseydin de sakatlığını çözseydin de sağlam diri bir şekilde antrenmana soksaydın, 4.
Hı hı.
haftadan sonra oynatsaydın kötü mü olur? Mesela bugün Halil oynuyor. Bence Halil de kötü oynamadı.
Kötü oynamadı yani.
Halil'in bir tane pozisyonu var herhalde. Birileri yine bir çalım attı tam giderken spiker dedi ki Halil müdahale etti.
Hı hı. Hı hı. Evet, geri geldi aynen, doğru.
Pozisyonun olduğu yer neresi bilen hani Halil'in orada ne işi var oldum ben.
Doğru. Evet. Hı hı.
Yani dediğim gibi o yüzden şunu demek istiyorum. Hani Halil olur. O zaman kupada değildi.
Hı hı.
Bakan bu olabilirdi. Yani Icardi'yi bence o şekilde biraz daha saklayıp daha diri, daha dinç bir şekilde Galatasaray kullanabilirdi. Ben dediğim gibi Icardi konusunda bence Icardi'nin istekleri olduğunu düşünüyorum. Sadece o oynamak istiyor diye oynatılmasının büyük bir yani çünkü o şeyi yok.
Süper.
Mesela birkaç tane pozisyon oluyor. Alıyor, düşüyor direkt.
Hı hı.
Arkadan geliyor, vuruyor. Geçen seneki olsa atıyordu bunu.
Evet.
Yani bu 4 hafta bir, 3 hafta bir sakatlık programı, bir hafta bir antrenman programıyla Galatasaray 4 haftada halledip Icardi'yi daha verimli kullanabilirdi. Ben bu iş hani sanki bu iş bilimsel değil, doktor olarak değil de tamamen Icardi'nin istediğine göre yapıldığını, tercihine göre yapıldığını düşünüyorum.
Tercih. Hı hı.
Yani bu da ileride daha büyük sıkıntılara da yol açabilir. Ben Galatasaray'ın yanlış davrandığını, bu işi profesyonel değil de daha amatör yönettiğini düşünüyorum.
Göreceğiz hocam, dediğim gibi bu hafta biraz daha orta, her şey daha netleşecektir.
Ya ben sadece yüzdekinden değil mesela. Hani mesela diyor ki iğneyle oynuyordu mesela.
Evet, topuktaki o şeyde.
Topukta iğneyle oynuyordu mesela.
Hı hı.
Her hafta bir haber var.
Evet.
Ben bu haftadan bahsetmiyorum. Yüzden falan bahsetmiyorum.
Aha.
Yani bu 2-3 aylık bir olay herhalde.
Evet hocam, bir de topukta şey iğneyle oynarken antrenmanlara hiç çıkmadı.
Topukta antrenman çıkmıyorsun.
Hı hı.
Hani bu sefer de ne oluyor abi? İster istemez yani oyuncuları yakalayamıyorsun. Mesela Kerem'i yakalayamıyorsun.
Hı hı. Evet.
Normalde Kerem yani hiçbir şey yapmasa 2 haftada bir tane top atardı Icardi'ye. Yani dönerek atıyor ya mesela.
Evet.
2 haftada bir tane kesin atardı Icardi'ye.
Asist olurdu yani.
Yani 2 hafta net olurdu bir tane Kerem'in.
Evet.
Anladın mı? Böyle olduğu zaman şimdi Kerem'in de şeyini düşürüyorsun.
Yani Kerem'in de yüzdesini düşürüyorsun. Adamla oynadığın her maçta adam atıyor, attırıyor, bir şeyler yapıyor. Şimdi ne oluyor? Sen yoksun. Otomatik Kerem de olmuyor.
Kerem de olmuyor. Doğru.
Şimdi bu sefer Kerem'i de insanların önüne atıyorsun bir şekilde.
Evet.
Sonuçta bu bizimki çocuklar hani Türkleri atmak daha kolay şimdi. Kerem gol atmadı, asist yapmadı, her maç kötü oynadı gözüyle bakılıyor.
Tabii canım. Aynen öyle.
Yani maalesef ki böyle.
Hı hı.
Yani bugün mesela dün Zaha gol atmasaydı, misal veriyorum.
Hı hı.
Kerem mi daha iyi oynadı, Zaha mı iyi oynadı?
Yani hocam Kerem büyük taşlanırdı. Büyük taşlanırdı ama Kerem çok iyiydi yani. Ama işte kaçırdıkları aynen.
Yani kaçırdı. Yani ama şimdi Kerem mi daha iyi topa yani kaçırdıklarına bak. Kerem mi daha iyi top oynadı, Zaha mı top oynadı? Daha iyi top oynadı.
Hocam bence Kerem daha iyi oynadı.
Bence de Kerem daha iyi top oynadı.
Zaha çünkü sağ kanatta oynadı ve 3-4 kere böyle bir çalımlara girdi. Faul aldırdı. Başka bir şey yoktu Zaha'nın yani.
Yani Kerem daha çok pozisyon işte daha çok topun olduğu yerde olan kişi Kerem'di.
Aynen.
Yani daha aktif oynayan kişi Kerem'di. Ama hani maç 1-1'de kapansa kimse Zaha'nın Z'sini almazdı.
Tabii canım.
Bütün herkes Kerem'e sallardı. Yani sen kötü olduğun zaman başkaları da etkileniyor bundan.
Hı hı.
Yani sen şimdi bakan bunun da önünü kesiyorsun. Şimdi hani sen sakatsın. Bu adam zaten sen sakatlanınca girmek için burada.
Onu bekliyor zaten yani.
Yani bu adam sen 3 hafta yoksun. Hani 3 haftayı tamamlamak için bir sene antrenman yapıyor belki bu adam.
Hı hı.
Senin 3 hafta sakatlığını doldurabilmek için.
Aynen.
Şimdi sen bu adamın da şans vermiyorsun. Geliyorsun gol atamıyorsun. Geliyorsun pozisyon harcıyorsun.
Kerem şey oluyor, düşüyor.
Kerem düşüyor. Yani bu şekilde ben dediğim gibi Icardi'nin sözüne lafına değil de daha profesyonel, daha bilimsel davranılsaydı şu an Icardi daha farklı, daha fazla gol atmış şekilde görebilir. Yani 4 maç daha az oynardı.
Hı hı.
Belki daha yani 2-3 gol daha fazla atabilirdi.
Var mı hocam ekleyeceğim? Şimdi hocam bir konu daha var, ben ona da geleceğim.
Teşekkür ederim hocam.
Bu hafta içinde bir haber çıktı ve bu haberden dolayı Galatasaray yönetimine sesleniyorum. Galatasaray şampiyonluk yarışında olan Galatasaray'a yılbaşı günü bir saldırı olmuştur. Bu saldırı nedir şimdi düşünüyor olabilirsin hocam. Murat Boz adındaki bir şarkıcı
He.
bir programda Devrim Özkan şarkı söylemek amaçlı bu programa katılıyor. Devrim Özkan da bildiğimiz üzere bizim Galatasaray'ımızın kalbiyle ilişki yaşayan bir oyuncu hanımefendi. Murat Boz da orada Devrim Özkan'la karşı gözlerine bakarak gel gündüz de gece olalım, seninle mutlu yarınları koşalım tarzı şarkılar söylüyor. Şimdi Devrim Özkan bizim 1.60 boyundaki atom karıncamıza bakmış bir oyuncu. Sen orada çıkıp gel gündüz de deyip ne kafa karıştırıyorsun? Yanlış mıyım hocam? Çıkmış orada gözlere bakıyor, kafa karıştırıyor. Yani zaten o adam belki çok çabaladı onu şey yapmak için. Sonrasında haberler çıktı işte Murat Boz. İddiadır, belki ayrılmadılar bile bilmiyorum ama adam da hocam bulmuş O Ses Türkiye'yi, Tinder gibi kullanıyor. Bakıyor, döndü, süper like mı? Hop gel gündüzle gece olalım. Şimdi bak ne oldu? Galatasaray'ın en önemli oyuncusunun psikoloji olarak bir darbedir bu. Murat Boz yargılanmalıdır burada. <laughs> Burada anayasa mahkemelerine, Galatasaray yönetimini göreve davet ediyorum. Bu işin peşini bırakmayın. Torreira'ya da hani hocam şampiyonum diyordu. Bilmem ne aşkımlar şöyleler böyleler. Büyük ihtimal Torreira yeni bir Havertz, Adem Ljajic tarzı bir şey olmasın. Hele bu sezon hiç olmasın. Kontrol edelim. Ryan Donk'tan yardım isteyebiliriz. Seks partilerinde Torreira'yla. Olabilir. Bunlar eski dosttur. Kullanılabilir. Buradan Murat Boz'a teessüflerimi sunmak için bunu da söylemek istedim. Hocam en önemli adamımız.
Evet.
Gider hocam yani.
Evet.
Galatasaray'ı tekrardan tebrik ediyorum. 3-0'lık galibiyet. Abdülkerim Bardakçısıdır. Eyüp Aydın'dır, Nelson'dur, Ndombele'yi konuştuk. Tebrik ediyorum. Var mı hocam ekleyeceğim? Kapatıyorum.
Teşekkür ederim hocam.
Bu videoyu izledikten sonra 19. hafta Banko'yu Alpay hocamla Berat hocamın şovunu, tahmin şovunu izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.